Şimdi bu seyircilerimizin içerisinde hemen hemen herkesin bir baş ağrısı, bir omuz, bir sırt, gün ilerleyen yıllarda güç kaybetmesiyle, zayıflamasıyla peşi sıra gelen kronik ağrılar oluşmakta.
Ne bileyim mesela dizim tutmuyor, bilmem kolum tutmuyor, ay belim ağrıyor.
Evet, evet, aynı şekilde. Aynı şekilde. Tabii ki, tabii ki.
Bütün bunları kapsıyor değil mi hocam?
Tabii ki bunun hepsini kapsıyor. Şimdi bu bağların gevşekliği boyunda olursa boyun fıtığı, belde olursa bel fıtığı, diz bölgesinde olursa menisküs, yırtıklar oluşturuyor. Dizlerdeki kireçlenmeler, kalçadaki kireçlenmeler, bunların hepsinin hemen hemen hepsini kapsıyor.
Kapsıyor.
Bu bağların kuvvetsizliği ve zayıflığı.
Aslında şikayetinde bulunduğunuz hastalığınızın işte buram ağrıyor, şuram ağrıyor dediğinizi hepsini kapsayan proloterapi bu.
Evet, prolo tedavi. Mekanizması şu. Nasıl bir yerimiz kesiliyor, kesiliyor ve vücudumuz tarafından o bölgedeki yaranın iyileşmesi sağlanıyorsa, bizim yapmış olduğumuz da o bağlarda mikropsuz iltihap oluşturmak. Bunu nasıl yapıyoruz? İğnelerle. Peki iğne can yakıyor mu, acıtıyor mu? Onu da sedoanestezi adını verdiğimiz, tıbbi dili öyle.
Evet.
Böyle hasta benimle konuşuyor, beni görüyor, hastayla iletişim halindeyiz ama iğneleri hissetmeyecek derecede yapıyoruz bunları.
Ha, duymuyor bile.
Tabii tabii iğneleri duymuyor. Hastanın özellikle söylüyorum, bir bel fıtığıydı, bir boyun fıtığıydı. Bunun esas nedeni oradaki bağların zayıflığı. Yani o bağlar kuvvetlendikten sonra zaten o fıtığın alınmasını gerektiren durum ortadan kalkmış oluyor. Şöyle söyleyebiliriz, biz diz kireçlenmesinde diz protezi, kalça kireçlenmesinde kalça protezi ya da bel fıtığı, boyun fıtığında ameliyat olmadan önce mutlaka insanların denemesi gereken bir tedavi yöntemidir diye düşünüyorum proloterapi.
Ameliyat öncesi bir tedavi anlatıyor hocam. Yani ameliyat son dediler ama böyle de bir şeyi deneyin.
Evet, evet.
Bir bakın diyor hocamı. Onun için dikkatle dinlemenizi rica ediyorum.
Yaklaşık 5000'e yakın bir hastam oldu bir 5 senelik süreç içerisinde.
Maşallah.
Başarı oranımız %85-90 civarında.
Maşallah. Ne yapıyorsun? Dediler ki bu ameliyat dediler. Sen ne yapıyorsun İlker Hoca?
Evet. Şimdi bu hasta geldiği zaman öncelikle şimdi proloterapi uygulanamayacak hasta grubu vardır.
Ha.
Ama çoğu hastada uygulanır. Yani yarası iyileşen, iyileşmesinde bir sıkıntı olmayan hemen hemen her hastayı bu tedaviyle tedavi edebiliyoruz. Fakat yara iyileşmesinde bir sıkıntı olup olmadığını, hastanın kullandığı ilaçları, yaşlılığıyla gelen ek hastalıkları, bunları önce bir değerlendiriyoruz, muayene ediyoruz.
Yara dediğimizde yine toplu Olarak söylüyoruz değil mi?
Tabii ki. Tabii tabii.
Yara
Yara derken şöyle. Vücudu kesilip de böyle etim pis, benim etim geç iyileşir.
geçmez diyen.
O şekilde hastalarımız vardır ya.
Öyle. Evet.
Onları araştırıyoruz. Yani yara iyileşmesinde sıkıntı yapan hangi faktörler vardır? Onu değerlendiriyoruz. Ön bir araştırma ve muayeneden sonra gerekli tetkikleri yaptıktan sonra hastamızı prolo tedavi alıyoruz. Prolo tedavi alıyoruz.
Ne oluyor bu prolo tedavide?
Prolo tedavide olay şu. Bizim işte o biraz önce kemikleri birbirine bağlayan bağlardaki zayıflık dedik ya.
Evet.
İğneyle girip o bölgede mikropsuz iltihap oluşturuyoruz. Vücudumuzdaki nasıl elimiz kesiliyor, iyileşiyorsa peki o iltihaba vücudumuz ne yapıyor?
Evet.
Bir cevap olarak tamirci hücreleri gönderiyor.
Evet.
Hatta bir tane hastam dedi ki, hocam dedi, siz Allah'ın eczanesini kullanaraktan hastayı tedavi ediyorsunuz.
Doğru. Ben inanıyorum.
Evet, evet, evet.
Ben inanıyorum. Ben inanıyorum.
Yani ekstra bir şeylerden yok, evet.
Yan etkisi var mı İlker Hoca? Proloterapinin, prolotedavinin.
Şöyle, prolo tedavinin yan etkisi, bilinen bir yan etkisi yok. Ama önemli olan el melekesi, elin tecrübesi.
Buna da inanıyorum.
Evet. Her el, yani eğitimsiz ve tecrübesiz elde yapıldığı zaman sakatlıklara kadar yol açabilecek bir tedavi yöntemi.
Ha.
Yani doğru ellerde harikalar yaratır ama bilinçsiz ve yanlış ellerde büyük sıkıntılara yol açabilir.
Evet. Bilinçli yapan da var mı ya? Nerede neler yapılmıyor ki, değil mi?
Evet, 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 evet. Dolayısıyla hastalarımızın bilinçli olmasını özellikle istiyorum bu konuda. Özellikle.
Peki sevgili Doktor İlker Solmaz, biz bu tedavinin ismini senle duyduk.
Evet.
Ben bunu ilk defa duydum.
Evet.
Çok hocalarımızı, çok profesörlerimizi, çok sizin gibi kıymetli doktorlarımızı konuk ettik. Bunu ilk defa duyduk.
Evet.
Proloterapi ya da prolo tedavi.
Evet.
Ne kadar zamandır uygulanıyor?
Prolo tedavinin tarihi çok eski. Yani şöyle söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nde 1900 çok yaşayın 30 yılından beri <laughs> 1930 yılından beri uygulanmakta olan bir tedavi yöntemi.
Hep birlikte inşallah, birlikte.
İşte Amerika, Kanada, Avrupa'da birkaç ülke, Türkiye, Türkiye'den Güney Kore'ye kadar olan bölge içerisinde pek yaygın olarak kullanılan bir tedavi yöntemi değil. Özellikle Amerika'da spor yaralanmaları üzerine. Mesela diyelim ki futbolcuların futbolcu fıtığı kasığı dediğimiz, futbolcu kasığı dediğimiz, yani o işten ekmek parası kazanan bu sporcularımızı zor duruma sokan ön çapraz bağ yırtıkları, tam olmayan yırtıkları.
Evet, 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 evet. Hı.
Bu tedaviyle resmen ameliyatsız bir şekilde tedavi edilebiliyor yani.
Bu başka bir tedavi şekli çünkü.
Evet, evet. Yani sorun Oradaki bağları bir araya getirmek. Bağların gevşediği yerde.
Ben bir sporcu annesi olduğum için biliyorum.
Evet, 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 evet. Yani illa hastalanınca mı belki bu tedavi uygulanıyor? Hayır, hastalanmadan önce de. Mesela nedir? Futbolcudur. Çok bacaklarını kullanıyordur, dizini kullanıyordur. Bağları gevşektir. Mutlaka bunların kontrol edilip sezona çıkmadan önce bu şekilde tedavi uygulandığı takdirde o bağ kopmaları olmayacak, büyük sıkıntılar yaşamayacaklar.
Ama prolo tedavi denince şunu anladık. Boyun fıtığı, bel fıtığı, eklem ağrıları, dizin, ne bileyim dirseklerin, oran, buran tanısını koyamadığın ve sana ameliyat dediler.
Evet, evet, evet.
Hayır diyor İlker Hoca. Ameliyat öncesi bizi bir bulun diyor. Öyle değil mi? Doğru söylüyorum değil mi?
Evet, aynen onu söylüyorum. Aynen, aynen.
Bizi bir bulun. Biz size başka yöntemler deneyeceğiz. Başarı oranı nedir hocam?
%85-90 yani bayağı ciddi.
Bu da önemli bir başarı oranı. Peki ne kadar gelecek gidecek hasta? Tedavi süresi ne kadar?
Şöyle, tedavimiz işte hastamızın gelip muayene edilip tekrar tedaviye randevu verdikten sonra hastamız yaklaşık bir saatlik bir süre içerisinde enjeksiyonları olup rahatlayıp ondan sonra bizden ayrılabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar.
Bir sıkıntı yok. Devam edecek işine.
Tabii tabii. Yani bu tedavideki güzellik bu. Yok üzerine basma, yok yürüme, yok sırt üstü saatlerce, günlerce yat. Öyle bir şey yok bu tedavide.
O çok sıkıntı. İnsanları ürkütüyor bir de o.
Evet, evet, evet.
Ya bir de bir şey söyleyeyim mi? Allah hekimlerimizin hepsine sağlık versin. Allah onların eksikliğini göstermesin ama çok da böyle ameliyat denince ben bir ürküyorum yani. Niye ameliyat? Ne bileyim ben hep size söylüyorum. O yüzden İlker Hocam gibi ya da biliyorsunuz her gün programında bir kıymetli hekimimiz var. O yüzden onlara yer veriyorum ki aman araştırın, güvenilir olması şart, öyle değil mi?
Evet, mutlaka, mutlaka.
Bakın başarı oranını sordum. İlker Hocam dedi ki 85-90'larda dedi başarı oranı. Çok önemli bir rakam bu.
Evet, evet, evet. Başarı oranı evet %85-90. Yani bu tedavi yöntemiyle mesela yalnızca ameliyat olmamışlar değil. Ne bileyim bel fıtığı ameliyatı olmuştur, ağrısı geçmemiştir. Diz protezi olmuştur, ağrısı sıkıntıları devam etmektedir.
Hı.
Bu tip hastaları da rahatlatmak, bunları da o bağ gevşekliğinden kurtarmak mümkündür.
Kurtarma. Tabii ya.
Yani eklemleri diyelim ki bir diz eklemi. Bu bağ gevşeyince ya da bir
Bakın dikkatle izleyin.
omurga birbiri üstüne geliyor. Ve yükü taşıyamadığı için bu bağlar yükü taşıyamadığı için yan taraftan ya fıtık oluşuyor. Dizde ne oluyor? Kireçlenme oluyor. Kıkırdak parçalanıyor. Bu bağları kuvvetlenip bu eklem içinde bir enflamasyon yarattığımız takdirde vücut tarafından gelen tamir hücreleri o bölgeyi iyileştiriyor.
Yani mutlaka ve mutlaka her zaman Seda Hanım şunu söylerim. Ameliyata giden yolda son çıkış noktasıdır proloterapi diye.
Ay bunu ilk defa duydum senden ve ne kadar hoşuma gitti.
Otoban. Evet.
Güzel.
<laughs> Otobana girerken <laughs> son çıkış noktası değil oraya.
Son çıkış otoban. Evet, son çıkış bu. Peki İlker Hocam, mesela biz Türk milletinin neredeyse %90'ında fıtık var. Ne bileyim boyun, bel, yani bir şekilde var.
Evet, evet, evet.
Niye oluyor bizde bu?
Evet, şimdi biraz önce de anlattığım gibi bu kemikleri birbirine bağlayan bağlar. Kemikleri birbirine bağlayan bağlar. Yani omurgayı düşünsenize, bir boyun, servikal bölgede boyun.
Boynumuzu güzel mi kullanamıyoruz da oluyoruz İlker Hocam?
Evet, aynı şekilde yani postürümüz bozuk.
Ne yapıyoruz biz? Dik durun diyorum hepsi. Bak gene öne doğru kaykıldınız. Şöyle bir geriye gidin ya. Hepiniz hasta olacağınız, geleceğiniz göndereceğim İlker Hocama. Sonra beni yolla İlker Hoca'ya diye yalvaracaksınız. Ayol, şöyle bir yerleşin diyorum. Yerleş, dik durun.
Evet.
Hepinize bakıyorum böyle siz bak. Ne dedi? Kötü oturuyoruz, kötü duruyoruz.
Evet, evet, evet.
Vücudumuzu kullanamıyoruz, öyle değil mi?
Aynen dediğinize katılıyorum. Bir bilgisayar kullanırken, bir televizyon izlerken, bir otururken düzgün pozisyonumuzu belirlemiyoruz.
Ya günah, ben kıyamıyorum size. Dinleyin İlker Hocamı.
Sonra o bağların gevşekliği o bölgedeki yükün artmasına sebep oluyor. Omurga taşıyabileceğinin üstünde daha fazla yük taşımaya çalışıyor. Taşıyamayınca da fıtıklaşma gerçekleşiyor.
Ya
Fıtıklaşma. Bu fıtığı ondan sonra o bölgede giden sinire bastığı takdirde ondan sonra ağrılar, sızılar, uyuşmalar, karıncalanmalar oluyor.
dayanılmaz ağrılar. Ay, çok fena.
Evet, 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 evet.
Benim bel fıtığım bana hemen direkt ameliyat dediler. Direkt. Hemen ameliyat. Çok özür diliyorum.
Ama şöyle.
Kızmayın. Bana kimse de kızması olmadı.
Evet.
Olmadım. İnşallah Allah o şeye de getirmesin. Kendimle mücadele ediyorum. Dik duruyorum, yastığım elimde dolaşıyorum. Biliyorsunuz buradaki sandalyemi değiştirdim, mobilyacımı aradım.
Evet.
Almot, Allah razı olsun biliyorsunuz burayı hazırlayan koltuğu özel yaptırdım, dik dursun dedim. Yani kendinize bakın, dik durun ya, değil mi hocam?
Ama Seda Hanım, bu yaptıklarınız çok güzel. Fakat yıllar içerisinde işte bel fıtığı diyorsunuz. Vücudumuzun en zayıf noktası ve en yük taşıyan noktası bel, bel.
En zayıf. Bizi taşıyor.
Siz bu beli kuvvetlendiremediğiniz takdirde o fıtıklar daha da ilerleyecektir.
Nasıl kuvvetlendireceğiz? Ne yapacağız?
Bunu kuvvetlendirmek egzersizle, onunla beceremiyorsanız işte onları kuvvetlendiren biziz.
Sana geleceğiz. Ha, evet.
Onun kuvvetlenmesi demek, o yükün dağılması demek, eşit bir şekilde dağılması demek, o fıtığın üzerindeki basının gidip sizin rahatlamanız demek.
Bu şekilde.
Bu kadar kolay diyorsun.
Yani.
Sana göre yani.
<laughs>
Bize diyorsun, İlker Hocam diyor ki vallahi bize gelsinler, her şey çok kolay. Proloterapi, prolotedavi böyle bir şey.
Evet.
Bütün ağrılarınız, tanısını koyamadığınız ağrılarınızın ya da işte bu niye oluyor, ben işte şöyle duruyorum da böyle yapıyorum da şöyle hareket ediyorum da niye oluyor dediğinizde ameliyattan önce ne diyor hocam? Otobandaki son çıkış.
Son çıkış noktası proloterapi.
Son çıkış. Ameliyattan önce son çıkış.
Evet.
Peki şeker hastalarının bacak, ayak gibi yara ve ağrılarına iyi geliyor mu bu?
Şöyle söyleyeyim. Bu tedavi yöntemi şeker hastalarına uygulanıyor. Çünkü yaptığımız solüsyon, yani iğnenin gerisinde vermiş olduğumuz solüsyon şekerli. Şekeri 1-2 miligram kadar yükseltiyor, bir sorun olmuyor. Ama şeker hastalarının ağrıları daha çoğunlukla nöropatik ağrılar dediğimiz türden ağrılar. Yani o tür hastalara, yani şeker hastalarına şey yapmadım, yani kullanmadım. Yani şöyle diz ağrısı, bel ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığı şeydir ama onların ağrı türü bizim ağrı türümüze girmiyor.
Bu şu an senin söylediklerin o kadar ilgi çekti ki bu şu an telefonla geldi bu soru.
Nöropatik ağrılar.
Onun için sordum sana.
Evet, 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 evet.
Demek ki bu ağrılardan muzdarip ne kadar çok insan var ki zaten söyledik. Türkiye'nin %90'ı neredeyse bir tanısını koyamadığı ağrılar.
Evet.
Boynumu tutamıyorum, belim ağrıyor, yürüyemiyorum. Ben böyle değildim, yok dirseklerim, yok dizlerim, bacaklarım diyenler çok.
Evet, evet, evet. Şöyle Seda Hanım, şeker hastalarına ayrıca proloterapinin de içinde çeşitleri var. Nöroproloterapi dediğimiz daha düşük dozda o bacaklarındaki yanmayı, üşümeyi, karıncalanmayı giderecek ayrı bir yöntem uyguluyoruz.
Ya. Hocam bir insan ne zaman sana gelmeli? Yani bir yeri alarm verdi.
Evet.
Ne bileyim boynumu nasıl anlamalı insan? Aa, benim İlker Hoca'ya gitmem lazım.
Hı hı.
Nasıl karar vermeli?
Şöyle söyleyeyim, yani kollarında ağrısı, boyun ağrısı, boyunu döndürmekte zorlanma, sırt ağrısı, bel ağrısı.
Ya sırt ağrısı deyip de geçmeyin be.
Tabii ki özellikle kalça bölgesine vuran ağrılar, kalçadan aşağıya doğru uzanan ağrılar, ayak bileği ağrılar. Yani kas iskeletin neresinde olursa olsun, yani bu tür ağrılara evet gelsinler bize.
Olursa olsun bana bir gelsin diyorsun. Ben bir göreyim diyor.
Bir görelim.
Efendim prolo tedavi uzmanı Doktor İlker Solmaz. Teşekkür ediyorum.